Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. T M K yedi yüz bir. Madde başlık gerekçe T M K yedi yüz bir. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun yedi yüz birinci maddesi şu şekildedir. Birlikte mülkiyet, elbirliği mülkiyeti kaynakları ve niteliği. Madde yedi yüz bir Kanun veya kanunda öngörülen sözleşmeler uyarınca oluşan topluluk dolayısıyla mallara birlikte malik olanların mülkiyeti, elbirliği mülkiyetidir. Elbirliği mülkiyetinde ortakların belirlenmiş payları olmayıp her birinin hakkı, ortaklığa giren malların tamamına yaygındır. Başlık. T M K yedi yüz birinci maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. dördüncü kitap, Eşya Hukuku birinci kısım, Mülkiyet birinci bölüm, Genel Hükümler. Madde başlığı şu şekildedir. Birlikte mülkiyet, elbirliği mülkiyeti kaynakları ve niteliği. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu yedi yüz birinci maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Eski kanunun altı yüz yirmi dokuzuncu maddesini karşılamaktadır. Madde İsviçre Medeni Kanunu'nun altı yüz elli ikinci maddesine uygun olarak iki fıkra halinde düzenlenmiştir. Yürürlükteki metnin iştirak halinde mülkiyet şeklindeki konu başlığı, elbirliği mülkiyeti, sebepleri şeklindeki kenar başlığı da kaynakları ve niteliği olarak değiştirilmiştir. Hüküm değişikliği yoktur. Son düzenleme tarihi beş Nisan iki bin yirmi bir on iki. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.